Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle bir iğne çıkarma aparatı yapacağız. Şu şekilde iğne çıkarma aparatı yapacağız. Bu arkadaşlar balık iğneyi yuttuğu zaman iğnemizi balığın içerisinden, karnından çıkarabilmemiz için bazı aparatlara ihtiyacımız oluyor. Ben bugüne kadar gördüğüm en iyi iğne çıkarma aparatı bu. El yapımı. Bu şekilde kayma olmuyor. Zaten yapıldıktan sonra bir tane örnekle size örneklendirmeye çalışacağım bunu. Şöyle basit bir iğne çıkarma aparatı yapacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Demiştik bir iğne çıkarma aparatı yapacağız diye. Bunun için bize bir çelik tel, sap için kullanabileceğimiz bir tane tahta parçası, herhangi bir tahta parçası, penselerimiz, aletlerimiz lazım bunlar gibi. Bunlarla ürünümüzü yapmaya çalışacağız, anlatmaya çalışacağız. İlk önce aletimizin sap kısmını yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir yuvarlak herhangi bir şey de olabilir arkadaşlar. Bu yapıştırıcı değil de silikonla tükenmez kalemin arkasına sıcak silikon yapıştırıcıyla da yapıştırabilirsiniz. Bu elinizdeki işleri, elinizdeki imkanları değerlendirmeyle alakalı bir şey. Hadi başlayalım.
Daha sonra arkadaşlar şöyle bir yuvarlak cisim bükme pensesi denilebilir. Bilmiyorum bunun ismine ne diyorlar. Şu şekilde büküyoruz. Şöyle iki tur yeterli olur arkadaşlar. Şu şekilde iki tur yeterli olur. Daha sonra arkadaşlar bunu şu kısımdan şu şekilde kıvırıyoruz. Bunun mantığı arkadaşlar, misinamızı şundan arasından geçirerek şu şekilde, nasıl diyelim, şunu misina olarak kabul edersek bunların arasından misinalarımızı geçiriyoruz. Buradan misina şu şekilde içte kalmış oluyor. Daha sonradan iğne şurada bir yerde olduğunu farz edersek ileriye doğru ittirdiğimizde direktmen şey çıkmış oluyor. İğne çıkmış oluyor.
Şimdi şuranın düzenlemelerini yapalım. Aralarını açacağız. Misina rahat bir şekilde geçsin. Şey olmasın diye. Şu aralarının, şu aranın açık olması lazım ki misina rahat bir şekilde oradan geçsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi bunlar bu iğne çıkarılma aparatlarından birkaç tanesi. Bunlar hazır alınmış olanlar. Bunun arasındaki farkı bitince ikisini deneyeceğiz ve arasındaki farkı ben size göstermeye çalışacağım. Bakın bunların bu uçlarından misinanın çıkma ihtimali çok yüksek. Buranın şu kısmının iğneye gelip iğneyi çıkarması gerekiyor ama iğne canlı, balık canlı olduğu için içeride kıpırdadığı için kıpırdamalar da buralardan çıkıyor ve sağlıklı bir iğne çıkarma işlemini yapamıyoruz. Ama bu aparatla kıpırdasa da şeyin içerisinde spiral diyelim veya şurayı şu döngünün içerisinde misina olacağı için iğnenin de şuraya denk geleceği için herhangi bir çıkma olmayacağını göreceğiz. Şimdi Malzememizi yapmaya devam edelim. Şimdi şeyimizi yaptık. Şimdi bu ağacımızı istediğimiz şekilde oyabiliriz arkadaşlar. Ben şu anda çok fazla size şey yapmasın diye bu şekle dönüştürmeyeceğim. Daha ince veya zımparalayabiliriz. Daha farklı şekillere sokabiliriz arkadaşlar. Ben kısaca, kabaca sizin de fazla zamanınızı almamak açısından böyle kaba bir şey yapıyorum.
Evet arkadaşlar, bunu bu şekilde çok basit bir şey. Basit bir şekilde yapıyoruz ve keyifle kullanıyoruz. Bunu kurumaya bırakalım. Şimdi ikisinin arasındaki farkı size göstermeye çalışayım ben arkadaşlar. Şimdi bunun şeye takıldığını düşünelim. Şimdi bunu buradan şu şekil kullanıyoruz. Şöyle yapıp ileriye doğru attırmaya çalışıyoruz. Bakın şu şekilde attırmaya çalışıyoruz. Bunun canlı hayvan olduğu için buralardan kaçma, buralardan kurtulma ihtimali var. Bunu da arkadaşlar bakın şurada bir şey var. Bunu da şuradan şu şeye takıyoruz. İşte bu iğne şuraya giriyor şöyle. Şöyle giriyor. Onu oradan çıkarmaya çalışıyor. Şimdi bir de bizim el yapımı yaptığımız aparatı deneyelim. Aradaki farkı göreceğiz arkadaşlar. Bunun buradaki şeyi arkadaşlar bakın. Şuradan şu şekil şey yapmıyorsunuz yalnız. Şunu taktık buraya. Bunun buradan dışarıya çıkma şansı yok arkadaşlar. Bakın. Bunu buradan böyle ittirdiğiniz zaman çok rahat bir şekilde alabilirsiniz. Sağdan kaçma, soldan kaçma şansı var mı bunun? Şansı yok. Ama dediğim gibi temin, bakın dışarıdan satılan aparatlarda bunu buradan böyle takıyorsunuz misineye. Buradan aşağı götürürken balık oynadığı zaman buradan çıkma ihtimali var. Daha fazla işlevsel olmadığını düşünüyorum. Ama bunun bu şekilde şöyle yapayım.
Bu şekilde ortaya geçirdiğiniz zaman bunun diğer taraflardan çıkma hiçbir şekilde şansı yok. İleriye doğru ittirdiğinizde kancayı olduğu yerden çıkaracaktır. Yani diğerleri de var ama arkadaşlar bana kalırsa bunun işlevselliği bunlardan kat be kat daha fazla. Şimdi bunu avda yaşamak lazım. Bunu yaşadığınız zaman daha iyi anlayacaksınız. Bunu kullandığınız zaman daha iyi anlayacaksınız. Daha önceden bu gibi aparatları, bunun gibi aparatları kullanan arkadaşlar farklı sıkıntılarla karşılaşmıştır. Ben de çünkü karşılaştım. Bunu kullanırken de birçok defa balıkla mücadele etmek zorunda kalıyorsun. İğneyi çıkaramıyorsun. Balık kıpırdadığı için, oynadığı için onu sabitte tutamıyorsun. Sabitte tutamadığın için şu bölümlerden kaçıyor veya bunun şu bölümüne iğneyi tam denk getiremiyorsunuz. Ama kesinlikle çözüm bu arkadaşlar. Bunu bir yine her zamanki gibi bana ait bir şey değil, fikir değil. Bunu biraz fazla video seyrediyorum ben. Avrupa kanallarını, İtalyan kanallarını özellikle gördüm ve çok hoşuma gitti. Sizlerle paylaşmak istedim. Umarım faydalı olur. Videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Bizlere destek olmak için videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere.